Evet, şimdi ihsan bu yani. İhsan ruhuyla ibadet etmek lazım. İki mertebeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önümüze koyuyor onu. Şimdi şuhutta biraz o var yani esas. Fakat onda da meseleyi yine bir insan kendi görüşüne, kendi müşahedesine, kendi duyuşuna, isterseniz sufice ifadesiyle kendi ihsasına, isterse ihsasın tabiat derinliği haline gelmesi, ihtisasına, kendi ihtisasına göre meseleyi değerlendiriliyorsa, bakın burada dikkat edin, yine kendince bir değerlendirme demektir. Kendince bir değerlendirme. O zaman bu meselenin böyle sübjektivizme emanet edilmesinden sıyrılmak için, kurtulmak için yapılması gerekli olan şey nedir? Hazreti sahibi Zişan, Resulü Zişan Efendimiz ve onu hakkıyla anlayıp, kavrayıp temsil eden sahabe-i kiramın yolu. Gaybe iman hakikati. Evet, o mülahazayla hareket edeceksin. Adeta görüyor gibi temkinle hareket edeceksin. Ve yine görülüyor olma mülahazasıyla ibadet taatını yapacaksın. Fakat bir kemmu keyif diyeceksin. Zira zat-ı ilahi nakabil idraktır. Bir çerçeveye girmez o. Katiyen. Düşünülemez. Oraya gelince düşünceler, tasavvurlar, tahayyüller durur. Oraya bir nokta koymak lazım. Yine Efendimiz buyurur ki, efendim, tefekkürde zat-ı uluhiyeye geldiğiniz zaman bu tekvin emirlerde düşünebildiğiniz kadar düşünün. Fakat mesele zat-ı uluhiyete, zat-ı bahte geldiği zaman orada hemen noktayı koyup duracaksınız. Çünkü künhü bari nakabili idraktır. O ihate edilemez, anlaşılamaz. Nasıl anlaşılır ki? La tudrikul absar ve huve yudrikul absar. Muhit muhit olduğu aynı anda muhat olmaz. Biri kuşatıyorsa şayet onun kuşatılması, çerçeve için alınması mümkün değildir. Kur'an ifade buyuruyor. Ve la yuhitune bi şey'in min ilmihi. İlminden bile bir zerreyi siz ihate edemez, idrak edemezsiniz diyor. Ayetel Kürsi, ismi azam olma ihtimali olan bir ayet. Kur'an'ın ruhu. Evet, önemli olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ufkuna müteveccih olma, sahabi mertebesini, gaybe iman hakikatini yakalamaya çalışmak. Enmed bulunmaz Rabbimin zıddi ve niddü misli alemde ve suretten münezzehtir, mukaddestir Teala Allah. Şeriki yok, beridir doğmadan doğurmadan ancak ahaddir, küffü yok. İhlas için de zikreder Allah. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad. Ne cismu ne arazdır, ne müteayyiz, ne cevherdir. Yemez içmez, zaman geçmez. Beridir cümleden Allah.
Tebeddülden, tagayyürden, dahi elvan-ı eşkaldan muhakkak ol müberradır. Budur selbi sıfatullah. Ne göklerde, ne yerlerde, ne sağ sol ve ön artta cihetlerden münezzehtir ki hiç olmaz mekan Allah. Diyor İbrahim Hakkı Hazretleri Tevhid-namesi, Huda Rabbim Nebim Hakka Muhammeddur Resulullah diyor. Bu da zat-ı üluhiyete saygının ifadesi, temkinli olmanın ifadesi, hürmetin ifadesidir. Nereden nereye kadar nasıl düşünecek, nasıl konuşacak, nasıl kararlar vereceğiz? Orada haddimizi bilmemiz lazım. Sonunda oraya ulaşmışlardır. Ruhların ufkuna yürüyecekleri zaman oraya gelmişlerdir. O Selefi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Aşere-i Mübeşşere'nin başta Raşid halifelerin, bu Bekru şairin dediği gibi bu Bekru, Ömer, Osman, Ali'nin yoludur bu bence. Aleykum bi sünneti ve sünnetil hulefâir raşidin el mehdiyyin azzu aleyha bin nevaciz buyuruyor Efendimiz. Size benim yolum, yöntemim, sistemim esas. Onu iltizam etmek düşer diyor. Benden sonra da benim raşid halifelerim. Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Ve sonra sahabe-i kiram onların zilli, zilli zalili. Efendim yolum bu benim. Dolayısıyla ona azı dişlerinizle sımsıkı sarılın. Arapçada bir idiomdur bu. Efendimiz o idiomu kullanıyor. Meseleyi sıkı tutma demektir yani. Zannediyorum bir şey elden kaçabilir. Ön dişlerinizle tutarsanız şayet dişleriniz sökülebilir. Arap acaba sıkı tutma ifade etmek için ne demeliyim ben onu? En güçlü dişler olan azı dişleriyle tutma demişler. Ve bu o dilde esasen oturmuş, yaygın bir ifade tarzı olduğundan dolayı Allahu alem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir idiom olarak onunla mesele ifade buyuruyor. Azzu aleyha bin nevaciz. Azı dişlerinizle sımsıkı sarılın. Benim yoluma, Raşid halifelerin yoluna. Hafife almayın. Görmezlikten gelmeyin Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer'i, Hazreti Osman Efendimiz'i, Hazreti Haydar-ı Kerrar'ı, damadı Nebi'yi, Fatih'i Hayber'i, Hazreti Hasan'ı, Hazreti Hüseyin'i görmezlikten gelmeyin. Bunlardan bir tanesini görmezlikten gelmek öyle bir körlüktür ki öbür tarafta men kâne fid dünya ama fehuve fil ahirete ama. Bu körlük ahirette de onlara körlük yaşatır. Günümüzde çok körler bulunduğu gibi.